Kanserde artış var ve bu artış hızı daha da artacaktır. Bunun iki tür nedeni var. Birinci sebep bundan 100 yıl önce ortalama insan ömrü 35 yaşta. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte 100 yılda ortalama ömür son 100 yılda birden 70 yaşa çıktı. Yaşlandıkça kuşkusuz kromozomlarımız eskidiği için ve şu anda çok fazla doğanın belki kaldıramayacağı kadar kimyasal ürün Doğada olduğu için hem yaşlanmaya bağlı hem de kimyasal ürünlere bağlı e, kromozomlarımızda genlerimizde değişiklik olmakta ve bu nedenle kanser oluşmakta. Türkiye istatistik üstüne göre 29 yaş ortalama Türkiye'nin ömrü. Mesela Japonya'da 44 yaştır, İngiltere'de 42 yaştır. Biz oldukça genç bir nüfus olduğumuz için hala yeni kanser görülme oranı yaklaşık 120 ila 130 bin yıllık yeni vakayla hala Avrupa'nın çok altındadır. Türkiye'de e, ne yazık ki e, hastaların, e, menopoz öncesi görülen hastaların sayısında da büyük artış var. Bu beslenme oluyor, çeşitli toksik kimyasal maddelerle karşılaşmak da oluyor. Ee, yine kalın bağırsak kanserlerinin belli bir yaşı var ama genç yaşlarda Türkiye'de bir e, artış var. Mide kanseri mesela, örneğin Türkiye'de erkeklerde ikinci, kadınlarda üçüncü ölüm sebebi. 50 yaş sonrası yani andropoza girdikten sonraki prostat kanser görülme sıklığında artış var. Prostatla meme anne karnında aynı dokudan gelir. O nedenle kadınlarda meme, erkeklerde de prostat kanseri sıktır. Bu bir tesadüf değildir. bütün riski azaltmanıza rağmen gıdaya önem vermenize rağmen doğumsal gelen genetik bozukluklar nedeniyle kanserin önüne geçemeyebilirsiniz. Ama birinci şart gıdadan başlıyor. Ondan sonra benim kişisel düşünceme göre iş yaşamı, stres, çevre kirliliği olarak şey yapmak lazım. Bugün çok basit bir örnek, dağcılık yaparken dağa bıraktığınız pillerin kadmiyumun bugün içtiğimiz suları zehirleme ihtimali de oldukça yüksek yani. Kanserdeki ilaç tedavilerinde de son 10 yılda hakikaten çok büyük gelişmeler var. Ömürler her yıl artıyor. Bunlar örneğin kolon kanserinde ortalama ömür 2000 yılında 12 ay iken şu anda 28 aya ulaşmış durumda. Her yıl ortalama 2 ay ekleniyor. Bir meme kanserinde ömür çok bazı alt gruplarında çok uzamış durumda. Hastalarımızın e, tamamlayıcı tıp dediğimiz e, tedavi alternatif değil olmayan fakat var olan kemoterapi ve e, kanser tedavisini terk etmeden kullanmak istedikleri çok ürünler var. Bazı ilaçlarla olan etkileşim, ilacın e, kan konsantrasyonunu artırabiliyor ya da azaltabiliyor. O nedenle hekim bir şekilde hastanın bazı ilaçlarla çakışma nedeniyle kullanıp kullanmama konusunda emin olması gerekiyor. Biz genel olarak onkologlar olarak hastaların kullandığı bu ürünlere hastaların e, tıbbi yararı dışında ruhani bağları da olduğu için kesin olarak karşı çıkmıyoruz. Zararı yoksa hiçbir şekilde kullanmasında zararı olmadığını özellikle söylüyorum ilaç etkileşimi. Bu konuda herhangi bir kısıtlamam olmuyor hastaya karşı. Bağışıklık sistemini güçlendirme amaçlı saf bitki ekstratları var. İşte mantardan elde edilen kırmızı reyişi var. Enfeksiyona karşı korunmak için hastalar bunları kullanıyorlar. Vücuttaki bazı hormonları yani beyaz kan sayımını arttıracak hormonları ateşleyecek işte mantardan elde edilen kırmızı reyşi var. İnternet bu konuda güzel bir rehber oluşturuyor. Bu anlamda yine kırmızı reyşi mantarı kullanan insanlar var. Özel olarak şey yoksa, bir etkileşim yoksa kesin olarak kesmek gibi bir şeyimiz yok. Tavsiye ettiğimiz hastalarda oluyor ya. Yani. Böylece o tedavi olan uyumu da artıyor. Yani bunun böyle bir güzel yanı da var. İlla negatif yanını görmemek gerekiyor tedaviye olan uyum arttığı için de e, takip gibi kriterlerde daha kolay olabiliyor. Kanserle ilgili tarama, korunma devletin doğrudan yapması gereken bir iş. Yani gerekirse halkımızı, e, tırnak içinde kullanıyorum, zorla muayeneye getirmek zorunda. Kadınlarımızın mamografilerini takip etmek zorunda. Halkımızın korunma için tarama testine bir şekilde e, katılması gerekiyor.